Gençler merhabalar. Günün problemlerinde tekrar birlikteyiz arkadaşlar. 3 tane kendi kitabımdan olan sorulardan çözeceğim. Çözüm yöntemlerime dikkat edin arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Hasan ile Hüseyin dairesel bir pistin aynı noktalarından zıt yönlere sabit hızla koşmaya başlıyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pisti gözümüzün önünde bir canlandıralım isterseniz. Çözüm yöntemime dikkat edin arkadaşlar. Evet. Şimdi aynı noktadan zıt yönlerde. Arkadaşlar bakın biri o başlangıç noktası olsun. Hasan'ı şöyle, Hüseyin'i de arkadaşlar şöyle gönderelim. Bunlar zıt yönlerde koşmaya başlıyorlar. Hasan başlangıç noktasından 25 metre uzaklaşınca Hasan'ı 25 metre uzaklaştırdım arkadaşlar. Bakın şu siyahla gösterdiğim yol 25 metre olsun. Hüseyin'le karşılaşıyorlar ilk defa diyor. Şimdi arkadaşlar bakın Hüseyin de bu arada bu pistin geri kalan kısmını alacaktır. Yani şunu söylüyor aslında bu adam. Bir tam turu birlikte alırlarken Hasan hep 25 metre gitmiş. Yani bir karşılaşma için arkadaşlar Hasan 25 metre, Hüseyin ise pistin geri kalanını tamamlıyormuş. Ne diyor devamında? Hasan başlangıç noktasına varmadan 15 metre uzaklıkta Hüseyin ile 5. kez karşılaşıyor. Şimdi arkadaşlar sonuçta Hasan yine bir 25 metre yol alınca Hüseyin de arkadaşlar yine zıt yönlerde hareket ettikleri için geri kalanı alacaktır. Yani bir çevre kadar yol kat edildiğinde bunun 25'ini Hasan, geri kalanını Hüseyin alıyor. Yani Hasan ikinci 25'ini aldığında Hüseyin'le karşılaşacak. Üçüncü 25'ini aldığında Hüseyin'le, dördüncü 25'te Hüseyin'le, beşinci 25'te Hüseyin'le karşılaşınca 15 metre başlangıç noktasına olan uzaklık kalıyor. Şu siyahla gösterdiğimde 15 arkadaşlar. Ve bu pistin uzunluğu nedir diyor. 5 tane 25, 125, 15'i de eklersek cevap D seçeneği yapacaktır. Arkadaşlar tam ösym tarzı bir sorudur arkadaşlar. Burada önemli olan birlikte alınan yolda aynı süre içerisinde hızlar değişmedi arkadaşlar, yönler değişmedi. Yani sürekli tekrar eden bir durumu bu şekilde çözmeye çalıştık. Umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur diyorum. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, yine kendi kitabımdan bir soru. Kitabın PDF'i topluluk sayfasında var, onu söyleyelim. Murat ile Oktay'ın liseyi bitirme süreçleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre Murat liseye hangi tarihte başlamıştır arkadaşlar? Önce bir soruyu okuyalım. Oktay'ın liseyi bitirme süresi Murat'ın liseyi bitirme süresinden %40 azmış. Arkadaşlar yaş problemlerini ben nasıl çözüyorum? Umarım siz de artık zaman çizelgesi yerleştirerek çözersiniz. Şimdi tamam, bitirme süreçleri var. Murat liseyi bitirdikten 12 yıl sonra Oktay liseye başlamış. Tamam. Yani arkadaşlar Murat önceden bitirmiş, 12 yıl sonra Oktay başlamış. O zaman bakın bizim için önemli olan şu zamanlar. Murat'ın arkadaşlar şöyle liseyi, burası Murat'ın liseyi bitirme süresi arkadaşlar olsun. Murat burada başladı. Burada arkadaşlar başladı. Buraya da finish diyelim, F diyelim. Murat bitirdi arkadaşlar. Murat bitirdi. Bakın 12 yıl geçti. Oktay başladı. Oktay başlamış oldu ve Oktay finish yaptı arkadaşlar. Şimdi çizelgeyi bu şekilde oturtalım. Bakın liseyi bitirme süreleriyle ilgili bir bilgi vardı yukarıda birinci maddede. Bakın Oktay'ın liseyi bitirme süresi Murat'ın liseyi bitirme süresinden %40 daha azdır. Yani arkadaşlar Murat'ınkinden %40. Şimdi %40 5'te 2 demektir. Yani Murat'ın bitirme süresi 5x ise Oktay bundan %40 az. Bunun %40'ı 5'te 2'si. Yani 2x azsa Oktay'ınki de arkadaşlar 3x olacaktır. Yani Murat 5x sürede, Oktay da 3x sürede bu liseyi okumuşlar. Devam edelim. Murat'ın liseyi bitirdiği yıl. Arkadaşlar Murat'ın finish çizgisi burası ile Oktay'ın liseyi bitirdiği yıl arasında 15 yıl var. İşte arkadaşlar Oktay'ın finish'i de burası. Buranın 15 olduğunu söylüyor. Bakın böyle sazan gibi çıkıyor ortaya soru sayı doğrusunda. Yani zaman çizelgesi işinizi bu şekilde kolaylaştırır arkadaşlar. 3x buradan 3, x'in 1 yaptığını söyleyebiliriz. Devam edelim. Oktay liseyi 2023'te bitirmiş arkadaşlar ve şuranın da 2023 olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar 15 gelirsek şurası 2008 olacaktır.
Şimdi x'in 1 olduğunu bulduk. O zaman burası 5x 5 yapar. Bir 5 daha geriye gelirsek 2003 Murat'ın liseye başlama tarihi olmuş olur arkadaşlar. Sorunun değerlendirmesini size bırakıyorum. Yorum kısımlarında orta mı, zor mu, çözüm yöntemlerimizle ilgili yorumlar yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Evet, bir işçi sorusu arkadaşlar. Öncelikle <clears throat> şunu söyleyelim arkadaşlar. Ben işçi sorularını nasıl çözüyorum? Bakın, işçi sorularında yapılan bir iş vardır. Arkadaşlar, iş emektir diyoruz. İş emektir. Evet, işçinin emeğinin hakkını vereceksin. İş ne demekmiş? Emek. Peki emek ne? İşçi arkadaşlar ne yaptı? Belli bir hızla çalıştı, belli bir süre çalıştı. Yani ben şöyle söyleyebilirim. İş dediğimiz hız. Arkadaşlar ne kadar çok hız, büyük bir hızla çalışırsak ve ne kadar uzun bir zaman çalışırsak o kadar büyük bir iş yapmış oluruz. Çünkü yapılan iş hızla da doğru orantılı, zamanla da doğru orantılıdır. Yani bir günde bir iş yaparsınız, iki günde iki iş yaparsınız. Gün uzadıkça iş de büyür arkadaşlar. Aynı şekilde hızınız arttıkça iş de büyür. İşte arkadaşlar bu yüzden ikisiyle de orantılı olduğu için bu şekilde bir bağıntı türetebiliriz. Bunu her zaman kullanın arkadaşlar. Şimdi bir işçi grubunun bir duvarı boyama süreleriyle ilgili bilgi verilmiş. Arkadaşlar bakın, bir duvarı boyuyorlar. Yani iş aynı iş. Dolayısıyla zaman ile hız ters orantılı. Bakın zamanla hız çarpım durumunda. Şimdi bakıyorum 20, 16, 15, 12. Zamanlar bu rakamlar ve bu sayılardan oluşuyor. O zaman bizim arkadaşlar hızımız da bununla ters orantılı olacak şekilde bunları 60'ta eşitlersek o zaman birincinin arkadaşlar hızının 5V olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan işimiz de ne olur? 60V'lik bir iş olur. Bakın zaman çarpı hız bana işi verdi. Yine zaman 15 ise bunun hızı 4V'dir. Bakın iş yine 60V olmak zorunda. Buradaki iş bir duvarın boyanmasıdır. 6 ise bunun hızı 10V'dir. 10 ise bunun hızı 6V'dir. 20 ise bu da 3V'dir diyebiliriz. Şimdi ne diyor? Bu duvarın 8 katı büyüklüğündeki bir duvarı. Şimdi arkadaşlar bu duvar 60V'lik bir emek istiyor bu iş. 60V'nin 8 katı da arkadaşlar bizden istenen 8 kat büyüklüğündeki duvarın yapılması için harcanan emektir.
Buna göre diyor ki en hızlı iki işçi birlikte bu duvarı en az kaç saatte boyarlar? En hızlı olanları şimdi seçmemiz lazım. 10V var ve 6V var arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hızları toplamı 16V olur. T kadar sürede bu işi yaparlar diyebiliriz. V'ler gider arkadaşlar. 8'de 16 gider. 2 kalır. 2 ile de 60 sadeleşir. 30 olur. Cevap D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Bakın böyle 1 bölü A, 1 bölü B gibi o yöntemleri unutun arkadaşlar işçilerde. Onlar Fred Çakmaktaş döneminde kaldı, yani milattan önce. Kim öyle çözüyorsa da arkadaşlar uyarın. Yani size hız lazım, size zaman lazım. Böyle klasik kalıp arkadaşlar çözüm yöntemleriyle bu sınavın yetişme şansı yok. Bunu söyleyeyim. Yani ben bu sınava defalarca girmiş biri olarak söylüyorum. Klasik yöntemlerle TYT'yi yetiştirme şansınız yok. Bu yüzden soruları doğru çözmenizin de bir önemi yok. Önemli olan zamanında çözmeniz, 40 tane soruyu yetiştirebilmeniz. Bunun için bu pratik yöntemleri benimseyip, uygulayıp kendi stiliniz haline getirmelisiniz diyorum. Arkadaşlar videoların beğenilerini arttıralım. Size zahmet, zor bir şey istemiyoruz sizlerden. Umarım bundan sonraki günün probleminde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.